Bir yetenek var diye onun yanına almışlar ve o kıza bu işi yaptırıyorlar. Ve orada bir anda dönüyor, diyor ki emrediyorum sana bu kızdan çık. İşte o zaman oradaki insanlar ne yapıyorlar? Pavlus'u gidip şikayet ediyorlar. Diyorlar ki bu adamlar kötü işler yapıyor. Çünkü neden? Kız normal haline döndü. <laughs> Kız normal haline dönünce, kadın normal haline dönünce onu kim dengesin artık? Yani şeytan hakimiyeti üzerinden kalktı gitti. Ama önceden şeytan hakimiyeti onun üzerinde var olduğu için bütün insanlar ona ilgi duyuyor. En ufak bir şey oldu mu herkes ona yaklaşıyor. Herkes ona soruyor. İşte bizim iş ne olacak? Falanca işini gör. Filanca insanı merak ettim. Filanca eşyam kayboldu. Filanca kişiyle barışmak istiyorum. Filanca kişi beni sevsin. Benim yanımda olsun. Bana inansın. Bu tür işleri beceriyor o. Bu tür işleri yapınca da doğal olarak bu insana herkes müracaat ediyor. Bakın müracaat. Ama aslında hiç kimse ona müracaat etmiyor. Falcıya giden herkes şeytana müracaat ediyor. Cinciye giden herkes şeytana müracaat ediyor. Ruh çağırmak isteyen herkes şeytana müracaat ediyor. Büyücülere giden herkes şeytana müracaat ediyor. O yüzden de siz bunları bilmelisiniz, anlamalısınız artık. Her birinize Rab İsa Mesih'ten güç, kuvvet diliyorum ve size bir yer okumak istiyorum. Efesliler 3. bölüm 16'dan 19'a kadar olan kısmı okuyacağım şimdi size. Efesliler'de bakalım. Evet, 3. bölüm 16'dan 19'a kadar olan kısmı okumak istiyorum. Şöyle yazıyor orada. Hemen bakalım. Evet. Babanın kendi yüceliğinin zenginliği uyarınca ruhuyla sizi iç varlığı Mesih'in iman yoluyla yüreklerinizde yaşamasını dilerim. Öyle ki Tanrı'nın bütün doluluğuyla dolmanız için sevgide köklenmiş ve temellenmiş olarak bütün kutsallarla birlikte Mesih'in sevgisinin nedenli geniş ve uzun, yüksek ve derin olduğunu anlamaya, bilgiye çok aşan ve sevgiyi kavramaya gücünüz yetsin. Evet, burada bize anlatmak istediği Tanrı'nın şu arkadaşlar, biz gücümüzü, Tanrı'dan almalıyız. Tanrı'nın ruhundan. Biz Tanrı'nın ruhundan müracaat etmeliyiz. Biz oradan her şeyi beklemeliyiz. Eğer biz başka başka yerlerden bir şeyleri beklersek o zaman müracaatımızı Tanrı'dan umudumuzu kesmiştir demektir. Bakın, bir insan eğer bir yere bağlıyken başka bir yerden yardım istiyorsa o insan oradan umudunu kesmiş demektir. Yani artık ona olan inancı ortadan kalkmış demektir. Ben bugün eğer imanlıyım, ben bugün Mesih'e bağlıyım, ben İsa Mesih'i Tanrı olarak kabul ediyorum ve Rab İsa'nın yolunda yürüyorum dediğim halde ben başıma gelen herhangi bir olayla ilgili, yaşadığım herhangi bir olayla ilgili veya yakınımın yaşadığı herhangi bir olayla ilgili bir yerden müracaat edip yardım istiyorsam bu demek oluyor ki ben artık Mesih'ten umudumu kesmişim. Onun gücünden, onun tanrılığından ve onun yapacağı her şeyden şüphe duyuyorum demektir. Ve artık müracaatım Mesih'e olmadığına göre müracaatım kime? Artık müracaatım şeytana demektir. Çünkü dünyada iki hakimiyet var. İsteyen kabul eder, isteyen etmez. İsteyen bununla ilgili tartışabilir. Onların problemi benim problemim değil. Dünyada iki hakimiyet var. Bir, Tanrı hakimiyeti, iki, şeytan hakimiyeti. Ve Tanrı benzerliğinde yaratılmış insan özgür olduğu için, yani azat olduğu için her iki tarafta da seçim hakkını kullanabiliyor. Her iki tarafta da seçim hakkını kullanabiliyor. Yani isterse Tanrı hakimiyetini seçiyor, isterse şeytan hakimiyetini seçiyor. O yüzden de seçim hakkı Tanrı'nın elinde değil, insanın kendi elinde.